Şu batı tarafı.
Tamam.
Buralar sulanıyor işte, altı yonca, şurada mısır. Şu biraz yeri de biçildi yani.
Bereketli hilalin ortasındayız. Burada toprak o kadar bereketli ve o kadar verimli ki tek yapılacak şey toprağı suyla buluşturmak. Gaziantep bu bölgenin ana damarı, bereketli hilali ve çok bereketli, evet, bereketli bir alandayız. Göletimiz bizim çok önemli bir gölet, Burç Göletimiz bu bölgedeki en büyük göletimiz. Göletimizdeki sulama kanallarını güçlendiriyoruz. Çiftçimizin suya ulaşmasını, dolayısıyla suyun toprağa buluşmasını sağlıyoruz. Sulama kanalları 300 gün içerisinde tamamlanıyor. Mali olarak bütün ihalemizi yaptık. Ankara'dan sağ olsun vekillerimiz, bakanlarımız da mali desteği aldık. İhalemizi tamamladık. Bir taraftan DSİ yapıyor, bir taraftan GAP'tan destek aldık. Biz yapıyoruz. Bir taraftan valimiz güneş enerjisi, yenilenebilir enerjiyi yapıyor. Tam bir takım oyunu. Bu takım oyunun sonunda bütün sulanabilir arazileri sulanacak altyapıyı oluşturacağız. Yenilenebilir enerjiyle de taçlandıracağız. Boyutuyla da onlara bilgilendirelim mi?
Tamam. Tüm boyutlarını hazırladık.
Sizleri zaman takip ediyoruz.
Evet.
Tamam.
Normalde ama öyle teknik öyle. 25 yıl hidrolojisi.